KESK'e bağlı Haber-Sen Elazığ Şube üyeleri P T T çalışanlarının ağır iş yükü olduğu gerekçesiyle iş yavaşlatma eylemi yaptı. P T T Dağıtım ve Toplama Merkezi önünde bir araya gelen sendika üyeleri adına açıklama yapan Haber-Sen İl Temsilcisi Ali Haydar Sarısaltık, P T T yönetiminin çalışanları robot gibi gördüğünü ifade etti. Ölümle hastalık arasında tercih yapmak zorunda olmadıklarını kaydeden Sarısaltık, dayatılan koşulları kabul etmediklerini söyledi.
P T T yönetimi belirlediği standardın altında işlem yapan gişe memurlarını sicil düşürmekle sürgün ve disiplin cezaları ile tehdit etmektedir. P T T emekçilerinin bu çalışma koşulları karşısında dayanacak gücü kalmamıştır. İtiraz edileci, edildiğinde ise beğenmiyorsan gidersin, bu işi yapacak altı yüz yedi yüz liraya çalışacak çok insan var denmektedir. Bizler ölümle hastalık arasında tercih yapmak zorunda değiliz. Dayatılan bu kölelik koşullarını kabul etmiyoruz. Masa başında yaptığı norm kadro çalışması sonucu Tunceli ve Siirt'ten yirmi dokuz arkadaşımız sürgün edilmiştir. yirmi dokuz arkadaşımızın sürgünü derhal durdurulmalıdır. Aksi takdirde fiili ve meşru müdahale, mücadele hakkımızı sonuna kadar kullanacağız. Üretimden gelen gücümüzü kullanarak iş bırakma ve grevi örgütleyeceğiz.